Felsefe tarihinin önemli isimlerinden biri Edmund Husserl'dir. Husserl, fenomenolojinin kurucusudur. Aslında kendisi üniversitede matematik öğrencisi ve bir gün bir arkadaşının önerisiyle bir felsefe dersine katılıyor. Ve o derste dersin hocasının karizmasından çok etkileniyor ve o hocanın söylediği bir cümleden. Hoca şunu söylüyor. Geçmiş dönemin filozoflarını okuyun, kitaplarını okuyun, onları anlayın, eleştirin ve de kendi düşünce sisteminizi oluşturun, kendi düşüncelerinizi geliştirin. Dersten çıktığında Husserl kararını veriyor. Kariyerini felsefe üzerinde yapacak. Ve bu kararını uygulamaya geçiyor. Bir yandan felsefe üzerine akademik çalışmalarını sürdürüyor. Bir yandan da hocasının tavsiyesine uyarak kendi düşüncelerini geliştirmeye, sistematikleştirmeye devam ediyor. Ve kendi düşüncelerine bir isim veriyor. Fenomenoloji. Peki nedir bu fenomenoloji? Fenomenoloji bize şunu söyler öz şekilde. Şeylere yeni bir gözle bakman lazım. Şimdi ortada bir şey var, bir nesne var. Biz bu şeyi, nesneyi fenomenolojik olarak ele almak istiyoruz diyelim. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için iki şey yapmamız gerekiyor. Birincisi şu, kendimizi paranteze almak. İlk önce bunu yapacağız. Yani şunu yapacağız. O şeyle, o nesneyle ilgili yargılarımızı, ön kabullerimizi, genel geçer düşünceleri, klişeleri, bir inancımız varsa inancımızın ya da kültürümüzün o şeyle, o nesneyle ilgili söylediklerini vesaire vesaire. O nesne ve şeyle ilgili tüm yargılarımızı bir paranteze alacağız ve onları kenara bırakacağız. İlk olarak bunu yapacağız. Ve ikinci olarak da şunu yapacağız. Betimlemek. Yani gözümüzü dört açacağız. O nesneye, o şeye odaklanacağız ve onu betimlemeye çalışacağız. Eğer bu iki şeyi yaparsak o nesneyi fenomenolojik olarak ele almış oluruz. Şimdi bunu bir örnekle somutlaştıralım. Örneğimiz Husserl'in kendisinden, kahve örneği. Husserl kahveyi çok sever. Her sabah kahvesini alır derse gelirmiş ve kahvesini masaya bırakırmış. Ve dermiş ki öğrencilerine, hadi bakalım şu kahveyi fenomenolojik olarak bir ele alalım. Ve öğrencileri konuşmaya başlarmış. İşte mesela birisi dermiş ki işte kahve şuralarda üretiliyor. İşte biri der ki kahve şöyle işlemlerden geçiriliyor. İşte biri diyor ki kahve şöyle pişiriliyor. Husserl araya girer ve şunu söyler. Verdiğiniz bilgiler önemli bilgiler olabilir ama şu an konumuzun dışında.
Ben sadece bu bir fincan kahveye odaklanmanızı istiyorum. Onun dışındaki her şeyi paranteze almanızı istiyorum. Söylediğiniz cümleleri paranteze alabilir misiniz? Oraya bırakabilir misiniz? Tabii bırakırız diyor öğrencileri. Onlar paranteze alınıyor. Sonra birisi şöyle bir şey söylüyor mesela. İşte ya küçükken benim üstüme kahve dökülmüştü. İşte o günden beridir işte kahvelerden tiksinirim. Husserl araya giriyor. Diyor ki bu anı senin için önemli bir anı olabilir. Ama sen geçmişte kahveyle ilgili bir anı yaşamışsın. Ve bu negatif bir anı yaşamışsın ve bu anından dolayı, bu kötü anından dolayı buradaki bir fincan kahveye ön yargılı yaklaşma ihtimalin var. O yüzden o anını senden rica ediyorum, paranteze al. Alabilir misin? Tabii, hay hay alırım. O da paranteze alıyor. İşte birisi diyor ki işte annem kahvelerle ilgili şöyle derdi falan. Husserl diyor ki annenin cümleleri senin için önemli olabilir ama şu an konumuzun dışında, lütfen onu paranteze al. Bu şekilde o bir fincan kahvenin dışındaki her şeyi, tüm yargıları parantezin içine alıyor ve onları bir kenara bırakıyorlar. Ve yavaş yavaş o bir fincan kahveye geliyorlar. Betimlemeler başlıyor. Mesela birisi şöyle bir şey söylüyor. Çok yoğun bir aroma kokusu geliyor hocam diyor. Çok yoğun bir koku var. İşte şimdi oldu diyor Husserl. Şimdi bu bir fincan kahveye geldiniz. Çok güzel. İşte bu. Devam edin. Betimleyin. Birisi diyor ki üstünden çıkan dumana bakılırsa işte fincanın içindeki sıvı oldukça sıcak bir sıvı olsa gerek. Çok güzel. İşte bu. Devam edin. Betimleyin. İşte birisi fincanı betimliyor. Birisi fincanın altında bir işte altlık varsa onu betimliyor. Böyle betimliyorlar, betimliyorlar, betimliyorlar. Ve de Husserl'in isteği yerine geliyor. Bir fincan kahveyi fenomenolojik olarak betimlemiş oluyorlar ve bir fenomenoloji etkinliği yapıyorlar. Husserl bu etkinliği o kadar sık yaptırıyormuş ki böyle nesneleri, şeyleri öğrencilerine hep betimletiyormuş. O nesnelere, şeylere öğrencilerinin fenomenolojik olarak yaklaşması için sürekli böyle etkinlikler yapıyormuş. Hatta söylenir ki öğrencileri çok yoruluyormuş. Bayağı zorlanıyorlarmış yani Husserl'in dersinde. Hatta bıktıkları da söyleniyor. Yani bayağı bayağı yoruldukları da söyleniyor. Ama takdir edersiniz ki Husserl'in etkinliği ne kadar kıymetli bir şey değil mi? Tüm yargılarımızı bir tarafa bıraktırıyor ve sadece önümüzdeki şeye odaklanmamızı istiyor. Tüm yargılardan arınık şekilde önümüzde duran şeyi değerlendirmemizi istiyor. Ya bu ne kadar güzel bir etkinlik ya. Bu ne kadar geliştirici bir şey. Bunu insan ne kadar sık yapsa ön yargılarından o kadar çok kurtulmaz mı? Ne kadar önemli bir etkinlik.
Husserl der ki, bir insanı gerçekten anlamak istiyorsanız önce kendinizi paranteze alacaksınız. Yargılarınızı, fikirlerinizi, o insanla ilgili düşüncelerinizi, o insanın durumuyla ilgili ön yargılarınızı, inancınızın, kültürünüzün o insanın durumuyla ilgili söylediği her şeyi, anne babanızın size aktardığı cümleleri, şemalarınızı, kitaplarda okuduğunuz bilgileri, filmlerde izlediğiniz sahneleri, her şeyi, her şeyi, her şeyi kendinizi önce bir paranteze alacaksınız diyor Husserl. Sonra da can kulağıyla o insanı dinleyeceksiniz. Eğer bu ikisini yaparsanız o insanı anlamaya başlarsınız diyor. Beni anlamak istiyorsan kendini paranteze alman gerekiyor. Ben de seni anlamak istiyorsam kendimi paranteze almam gerekiyor. Benim çok sevgili bir dostum geçen bir şey anlattı bana. O da Londra'da, selam olsun. Şöyle bir şey söyledi. Dedi ki Anna Karenina romanını okuyordum. Ve de romanın ortalarına kadar Anna'ya hep ön yargılıydım. Anna'yı hep kendi yargılarımla değerlendiriyordum. Kendi şemalarımla Anna'ya yaklaşıyordum. Evli bir kadın bunları nasıl yapar diyordum sürekli. Ama kitabın ortalarında tüm yargılarımı bir tarafa bırakmaya karar verdim. Konumuzun kelimeleriyle söylersek kendimi paranteze aldım ve sadece Anna'ya odaklandım dedi. Ve Anna neden böyle yapıyor onu anlamaya çalıştım. Anna'yı hissetmeye çalıştım. Ve galiba Anna'yı anladım dedi. Anna'yı hissettim. Ve Anna'yı anlamak, onunla o bağı kurmak bana kendimi çok iyi hissettirdi. Farkındalığımın arttığını, kimi ön yargılarımın gittiğini hissettim dedi. Sevgili dostlar, psikoterapistler bunun için eğitilir. Kendilerini paranteze almak üzere eğitilir. Karşılarındaki insanı dinlerken kendilerini paranteze alırlar. Karşılarındaki insana kendi inançları, kültürleri varsa ideolojileri asla bunlarla yaklaşmazlar. Karşısındaki insana ayıp demezler. Senin yaptığın bu şey ayıp demezler. Senin yaptığın bu şey günah demezler. Asla böyle cümleler kurmazlar. Asla konuya böyle yaklaşmazlar. Sadece karşılarındaki insanı dinlerler ve onu anlamaya çalışırlar. Psikoterapistler böyle eğitiliyorlar diye bunu sadece onlar yapacak diye bir şey yok. Bak bunu benim dostum yapmış. Londra'daki dostum Anna Karenina romanını okurken kendini paranteze almış ve Anna'yı anlamaya çalışmış. Ön yargılarından kurtulmaya çalışmış. Bunu sen de yapabilirsin. Hepimiz yapabiliriz.
Bir insanı gerçekten anlamak istiyorsan kendini paranteze alacaksın ve o insanı öyle dinleyeceksin. Paranteze alamadığın yargıların yüzünden karşındaki insanı tam anlamıyla anlayamazsın. Onu etiketlersin, ona isimler uydurursun ve konuşmasını bitirmesini beklersin ki ona güzel bir ahlak dersi vereyim, ona bir şeyler söyleyeyim. Tam anlamıyla hiçbir zaman anlayamazsın paranteze almadığın sürece yargılarını. Kendini, tüm yargılarını paranteze alacaksın ve o insanı dinleyeceksin. Eğer bunu yaparsan insanları anlarsın, ön yargılarından kurtulursun, farkındalığının arttığını hissedersin. Hadi buluşalım. Buluşalım ve sen kendini paranteze almış olarak gel. Ben de kendimi paranteze almış olarak geleyim ve bir kahve içelim. Kahve önemli. Ve de o buluşmada hem kahveyi deneyimleyelim, hem kahveyi fenomenolojik olarak ele alalım. Kokusunu, aromasını, o sıcaklığını, tadını hem onu anlatalım, hem de birbirimizi anlamaya çalışalım. Yapamaz mıyız bunu? Olmaz mı? Dedim olabilir. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.